Bayramların değişmeyen tek misafiri Ülker sizin için derledi. Toplu mesaj kaygısı. O toplu mesajı atmadan önce son bir kez daha düşün.
Minareden atlarım, bayramını kutlarım.
Ramazan bayramınız kutlu, yüreğiniz mutlu.
Mutluluğunuz katlı, sofranız tatlı.
Yuvanız bereketli olsun, iyi bayramlar.
Sen sen ol, toplu mesajlardan sakın. Seviyorsan git konuş, kucaklaş, bayramlaş. Misafirin şekerlikle imtihanı. Favori şekerini kase uzatıldığı anda seçebilmen için son üç, iki. Game over. Bir sonraki misafirlikte tekrar dene. Ve bayram kurtaran son birkaç öneri. Bol bol ev gezilecek. Kolay giyip çıkarılan bir ayakkabı giy. Sevdiğin çikolatalardan bir daha yemek için sıraya kayna. Hatırlamadığın bir akraba görürsen çaktırma. Hemen atla boynuna öp. O bitmeyen kapı önü muhabbetleri için antrenmanlı gel. Eh şimdilik bizden bu kadar. Bayram sevincini içinde taşıyan herkesin bayramı kutlu olsun.